Merhaba. Bu videoda e, örnek soru çözümleri yapacağız. Başabaş analizi, faaliyet kaldıracı ve finansal kaldıraca dair. E, şimdi ilk sorumuza bakalım. Diyor ki başabaş analizinde aşağıdakilerden hangisi bir işletmenin başabaş üretim düzeyini azaltır? Başabaş analizi deyince hemen aklımıza ne geliyordu? Sabit giderlerin karşılandığı seviye. E, sabit gideri şöyle yazalım. Hatta bunu örnekleyelim de yüz liralık sabit giderimiz olsun. Değil mi? E, bunu neyle karşılıyorduk arkadaşlar? Birim fiyat eksi birim değişken maliyet. Hatta buna da örnek verelim. Fiyatımız beş lira olsun. Değişken maliyetimiz de üç lira olsun. Aynı zamanda biz bu buna ne diyorduk? Katkı payı diyorduk. beş eksi üç, iki liralık bir katkı payı var. yüzü ikiye böldüğümüz zaman elli birimlik bir sabit, e, özür dilerim, elli, elli birimci üretimde e, başa baş noktasındayız. elli birinci e, üretimde e, kâra geçmiş oluyoruz. Peki bakalım. Diğer şeyler değişmezken sabit giderlerin artması. Şimdi bu yüzü iki yüz yaparsanız ne olur? Burası hop yüze çıkar. Olmaz. Bu değil demek ki. Bu üretim düzeyini azaltmaz. Diğer şeyler değişmezken birim değişken giderlerin artması. Yani beşi şu üçü dört yapın. O zaman ne olur? beş eksi dört bir olur. Bu yine arttırır. Bu da olmaz. Diğer şeyler değişmezken fiyatın artması. Yani satış fiyatının artması. beşi altı yapın arkadaşlar. altı eksi üç üç olur. E, o zaman yüz bölü üç hop üretim seviyesini aşağı çeker. Yani bizden istenen bu. Dolayısıyla C şıkkının olması gerekiyor. Diğer şıklara da bakalım. Diğer şeyler değişmezken katkı payının düşmesi. Yani katkı payı dediğimiz şurası. E bunu düşürürsek ne olur? ikiyi bir yaptığın zaman e, üretim seviyesini arttırmak lazım başa başa ulaşmak için. Diğer şeyler değişmezken pazar payının artması çok dolaylı bir etki olabilir ama tabii burada bu kadar bariz bir C şıkkı varken E şıkkına doğruluğu olmayacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız C. Diğer bir soruya bakalım. Birim başına değişken maliyet altmış T L olan bir cam kavanoz bir T L'den satılıyorsa yıllık sabit maliyeti üç yüz altmış bin lira ve yıllık satış tutarı otuz altı milyon olan ve sadece kavanoz üreten cam fabrikasının başa baş üretim düzeyi nedir? Şimdi aynı formül. Sabit giderimiz ne kadar? üç yüz altmış bin. üç yüz altmış bin. Ben şöyle sıfır yerine yazımı daha kolay olduğu için şöyle çizgiler çizeyim, oldu mu? üç yüz altmış bin bu. Ee, bölü ne diyoruz arkadaşlar? Birim başına fiyat bir lira.
Birim başına değişken maliyet sıfır nokta altmış. Yani üç yüz altmış bin bölü sıfır nokta kırk. O da dokuz yüz bin edecektir. Peki diğer bu niye verilmiş? otuz altı milyon niye verilmiş? Sadece kafa karıştırmak için verilmiş. Burada odaklanacağınız şey sabit giderler. Ona bakacağız ve onun dışında e, ne kadar, birim fiyatı ne kadar, birim değişken maliyet ne kadar, onlara bakmak gerekiyor. Ama burada yeri gelmişken şunu söyleyelim. Eğer şöyle bir soru gelseydi, şimdi bu işleyen bir işletme. Deseydi ki ben bir tane beş yüz bin liraya yeni bir yatırım yaptım. Bunun kullanım ömrü beş yıl. beş yıl kullanım ömrü bir şey yaptım. Ekstradan ben bu üretim boyunca her yıl yüz bin liralık da sabit giderim olacak. Bu yatırım için başabaş noktam nedir dese, o zaman şöyle yapmak lazım arkadaşlar. Diyelim ki e, hadi oradan da bu sabit gider olsun. E, on liralık fiyat olsun. altı liralık da değişken maliyet olsun. Şimdi bakın bu işletme bir şu andaki var olan bir işletme. Buradaki soruda böyle bir soru gelirse, şimdi bu yeni bir yatırım. Dolayısıyla beş yüz bin lira yatıracaksın. Bunun her yıla düşen kısmını önce bir bulmak lazım. yüz bin lira. Çünkü yatırımı yapayım mı yapmayayım mı diye soruyor sana. Her yıl sana düşen payı bulacaksın. yüz bin bu yatırım tutarından bir yıla düşen artı sabit gideri yazmak gerekiyor. yüz bin. Dolayısıyla senin üretim rakamınla salt sabit gideri değil, yatırımın yıla düşen tutarını da eklemek gerekiyor. Dolayısıyla iki yüz bini yakalamak gerekiyor. Ama genellikle böyle yatırımlı sorular gelmiyor. İşleyen bir işletmenin başabaş noktası soru olarak geliyor. Peki devam edelim. A B C şirketi kırk liradan yüz bin birim mal satmaktadır. Şirketin sabit maliyetleri bir milyon lira, faiz harcamaları iki yüz bin, birim değişken maliyet yirmi T L, faiz ve vergi öncesi kar yedi yüz elli lira olduğuna göre şirketin faaliyet kaldıraç oranı nedir? Faaliyet kaldıraç oranı dediğim zaman da hemen aklımıza ne geliyordu? Sabit giderlerle ilintiliydi. Bir de orada hatırlarsanız e, katkı payı ile miktarı çarpıyorduk ve katkı payı çarpı miktardan sabit gideri çıkarıyorduk. Hatta formülü şöyle yazalım. Formülümüz bu. Formülümüz bu. Burada fiyatımız ne arkadaşlar? Şirket kırk T L'den satıyor. Dolayısıyla fiyat kırk T L.
Birim değişken maliyetimiz neymiş? O da yirmi T L'ymiş. Lütfen şunu da hatırlayın. Bu faaliyet kaldıraç dereceleri hep belli bir üretim seviyesi için hesaplanır. Bize burada yüz bin birim için sorulmuş ama başka bir soruda iki yüz bin birim için de sorulabilirdi ya da bu soruyu böyle de sorabilirlerdi. Aynı ifadeyi buraya yazıyoruz. Eksi, yani şuradaki yukarıdaki ifadenin aynısı buraya da geçeceğiz. Eksi sabit maliyet. Sabit maliyeti ne kadar bu şirketin? bir milyon lira. Bunları yerli yerine yazdığınız zaman kırk eksi yirmi çarpı yüz bin, burası yirmi milyon olur. yirmi milyon, pardon iki milyon olur. iki milyon eksi bir milyon bir, burası bir, burası iki olacaktır. Dolayısıyla daha doğrusu burası iki milyon tabii. Yani ben kestirmeden söyledim ama burası da bir milyon. iki milyon bölü bir milyon iki olur. Bir diğer soruya geçelim. Faaliyet kaldıraç derecesi yüksek. Ha pardon, önce soruyu okuyalım. Karlılıkları aynı olan iki işletmeden birinin faaliyet kaldıraç derecesi beş, diğerinin iki olduğuna göre yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Şimdi faaliyet kaldıraç derecesi beş olan işletme, yani faaliyet kaldırıcısı yüksek olan işletme ekonomik krizlere göre daha duyarlıdır. Doğru. Ne demiştik? Hem finansal hem faaliyet kaldıraç derecesinde ekonomik krizlere, ekonomik büyümelere de aynı zamanda daha fazla duyarlı. Ekonomik büyüme olduğu zaman da faaliyet kaldıracı beş olan işletme iki olana göre daha hızlı büyür. Çünkü şunu demiştik, faaliyet kaldıraç oranı artık hatırlayın şuydu. Satışlardaki belli bir üretim seviyesinde satışlardaki yüzde birlik değişmenin nereye etkisiyle arkadaşlar? FAVÖK'teki yüzde değişimi gösteriyordu faaliyet kaldıraç derecesi. Eğer faaliyet kaldıraç dereceniz beş ise satışlardaki yüzde birlik büyüme karşılığında sizin faaliyet vergi öncesi karınızda yüzde beşlik bir büyüme olur. Eğer faaliyet kaldıraç dereceniz iki ise satışlarınız yüzde bir büyüdüğünde faaliyet, özür dilerim, faiz vergi öncesi karınız yüzde iki büyürdü. Şimdi gelelim ikinci şıkka bakalım. Faaliyet kaldıraç derecesi yüksek olduğunda satışlarda meydana gelebilecek bir birimlik artış karlarda daha büyük artışa neden olur. Evet doğru. Az önce belirttik. Satışlardaki bir birimlik artış kaldıracı beş olan da daha yüksek etkiliyor karlılığı.
Faaliyet kaldıraç derecesiyle sektörel krizlere duyarlılık açısından değerlendirme yapılamaz. Tam tersine yapılabilir. Sektörel krizler ya da sektörel büyümeler faaliyet kaldıraç derecesi daha büyük olan şirketleri daha fazla etkileyecektir. Dolayısıyla burada doğru cevabımız bir ve iki olacak. Bir diğer soruya bakalım. Bu sefer finansal kaldıraca geçtik. Finansal kaldıraçları da hatırlayalım. Faaliyet vergi öncesi karla neyi kıyaslıyorduk? Faaliyet vergisi öncesi kar, özür diliyorum hep faaliyet diyorum ama faiz vergi öncesi kar, faiz vergi öncesi kar eksi faiz. Değil mi? Formülümüz buydu. Burada da neyi ölçüyorduk? Belli bir faiz vergi öncesi kar seviyesinde yüzde bir artması halinde net kar. Burada da şu ilişkiyi, şurada görmüşüz ilişkiyi şöyle yapıyorduk. Belli bir faaliyet vergi öncesi kar seviyesinde net kar ne kadar artıyor yüzde olarak buna bakıyorduk. Biraz hep çirkin çiziyorum, kusura bakmayın. Peki, hadi cevaplayalım. Ticari alacaklar tahsil edilmiştir. Ticari alacakları tahsil ederseniz ne bunu, ne bunu, ne de bunu etkiler. Çünkü bu faiz gideri. Dikkat edin. Faiz giderinden bahsediyoruz. Ticari borçlar nakden ödenmiştir. Şimdi ticari borçlar elbette bunların bir kısmı faiz yükü de vardır. Ticari borçlar nakden ödendiğinde sizin faiz gideriniz, hadi bunlara da bir rakam verelim isterseniz. FAVÖK'ünüz on olsun. Evet, o zaman burası da on olacak. on eksi beş. Daha kolay kavrarız. Dolayısıyla on bölü beş bu şirketin finansal kaldıracı iki. Şimdi faiz gideriniz sizin azalırsa, faiz gideriniz azalırsa, diyelim ki bu ikiye düştü. ikiye düştü. O zaman ne olacak arkadaşlar? on bölü sekiz olacak değil mi? Pardon, burası ikiye düştü. Evet. on bölü sekiz olacak. O zaman finansal kaldıraç dereceniz düşer. Tekrar söylüyorum. beşi iki yapın. Burası sekize düşer. on bölü sekiz tabii ki ikiden daha düşük bir değer olacaktır. Kısa vadeli banka borçlarının uzun vadeli banka borçlarına dönüşmüştür. Kısa vadeli banka borçlarını uzun vadeli banka borçlarına dönüştürünce bir etkisi olmayacaktır. Çünkü bir borç dönüşümü. Banka kredisiyle maddi duran varlık alınmıştır. E, bunu bakalım. Banka kredisi aldınız, yeni bir banka kredisi. Banka kredileri arttı.
Hadi bu beşi dokuz yapın. on eksi dokuz bir eder. on bölü bir on eder. Finansal kaldıraç derecesi ne oldu? Arttı. Biz halbuki neyi arıyoruz? Azalmayı arıyoruz. Sermaye azaltımı yapılarak ortaklara nakit bir ödeme yapılmıştır. Bu da bu ne bunu ne bunu ne bunu hiçbirini etkilemez. Dolayısıyla doğru cevabımız burada B. Bu tip sorularda arttırır mı azaltır mı sorularında formülü hemen bir yazıp yanına küçük rakamları koyun. Hani çok rahat bölünebilir rakamları koyun. Sonra şıklar bunu etkiler mi bunu etkiler mi şeklinde yaparsınız. Az önce de faaliyet kaldırıcında da yaptık. Çok daha rahat bir şekilde yolunuza gidersiniz. Peki diğer bir soru. Yıllık satış hasılatı üç milyon lira olan bir işletmedeki faiz vergi öncesi kar üç yüz on bin lira iken FAVÖK yüzde bir arttığında hisse başına karın yüzde iki nokta altı arttığı belirtilmiştir. Bu işletmenin faiz masrafı, faiz gideri ne kadardır? Şimdi dolaylı bir soru sorulmuş. Niye? Çünkü şu ifadeye bakınız. Şuradan başlayan. FAVÖK yüzde bir arttığında hisse başına kar yüzde iki nokta altı artmış. Bu ne demek arkadaşlar? Bu bizim bildiğimiz finansal kaldıraç oranı. Demek ki bu şirketin finansal kaldıraç oranı iki nokta altıymış ki FAVÖK yüzde bir arttığında net kar yüzde iki nokta altı artmış. Hemen formülleri yerine koyuyoruz. Çünkü bu işletmenin üç yüz on binken FAVÖK'ü, finansal kaldıracı da iki nokta altı. iki nokta altı eşittir üç yüz on bin bölü üç yüz on bin eksi faiz giderleri. Bunları yerli yerine koyduğunuz zaman faiz gideri yüz doksan bin yedi yüz altmış dokuz olarak karşımıza çıkar.